Sen ne dediğinin farkında mısın Dilan? Başını derde sokacaksın.
Ben kendi yoluma gidiyorum.
Gidemezsin.
İyi olan kazansın. Sen uyumuyor muydun?
Beni izlemen için sana fırsat verdim diyelim.
Seni neden izleyecekmişim? Bu küslük daha ne kadar sürecek Baran? Kudret Baba çok pişman, görmüyor musun?
Ben konaktan gideceğim ana.
Nereye gidiyorsunuz Kudret Baba? Bir şey yapmayacak mısın? Baran! Hasan'ı mı buldun?
Bulmaya gidiyorum.
Eyvah ki eyvah. Hasan'ı öldürmeyeceğine söz verirsen.
Ben böyle bir söz vermem.
Yapma Baran, yalvarırım yapma lütfen.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.